Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir fon inceleyeceğiz. Videomuz kısa olabilir ama çok önemli bir video olacak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Videoda bir fonu anlatacağız. Bu fon yeni çıktı arkadaşlar. Gerçekten benim beğenebileceğim bir fon diyebilirim. Yani içerik olarak biraz bakacağız birazdan sizlerle. Güzel bir fon olabileceğini düşünüyorum. Tabi burada şunu da söyleyelim. Bu fona yatırım yapmadan önce tabii ki kendi araştırmalarınızı mutlaka yapmalısınız. Çünkü fon deyip geçmeyin. Sonuçta siz birer yatırımcı olarak buralara para yatırıyorsunuz. Para kazanmak adına. Yani fonun yatırım yaptığı şirketleri, fonun yap, yatırım yaptığı sektörü, alanı mutlaka araştırmalısınız. Sonuçta o fon e, neye yatırım yapıyorsa oradan para kazanıyor. Siz de o fon üzerinden para kazanıyorsunuz. Yani genel olarak toplamak gerekirse sektörünü, şirketlerini de yakından takip edin. Çünkü birazdan anlatacağım fon e, biraz daha uzun vadeli sabırlı yatırımcılar için e, daha iyi diyebilirim. Neden diyeceksiniz? Çünkü yatırım yaptığı sektör arkadaşlar böyle hızlı gelişen ancak biraz sabır isteyen bir sektör. Yani aslında para girişleri yüksek çünkü önümüzdeki dönemlerin bence en önemli sektörlerinden bir tanesi kesinlikle, ama her zaman böyle hızlı bir şekilde nasıl diyelim para kazandırabilecek bir sektör değil. Biraz daha vadeye yaymak mantıklı olacaktır diyebilirim. Bu fona yatırım yapmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Fonu yakından takip etmekten ziyade sektörünü ve şirketlerini yakından takip etmeye bakacaksınız diyorum. İsterseniz gelin hep beraber hızlı bir şekilde bu fonu inceleyelim. Bakalım bu fon bizlere kazandıracak mı? Siz de kendi fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Yani bu fonla alakalı ne düşünüyorsunuz ya da potansiyeli yüksek gördüğünüz bir fon varsa bunları bizlere belirtirseniz bizler de ne yaparız? Diğer takipçilerle beraber sizin beğendiğiniz bu fonları yakın takip listemize alabiliriz diyorum. Hep beraber isterseniz gelin bu fonumuzu incelemeye başlayalım. Şimdi fonumuz J E T kısaltmasıyla Ata Portföy Havacılık ve Savunma Teknoloji Değişken Fonu. Bu fonu sosyal medyada ve aynı zamanda kendi sayfasında da takip ediyorsanız duymuşsunuzdur. Burada bakın kendi sayfalarında size bir cümle göstermek istiyorum. Demin sizlere söylemek istediğim şey buydu. Uzun vadeli küresel büyüme potansiyeline yatırım imkanı sunmayı hedefler. Şimdi havacılık ve savunma teknolojileri biliyorsunuz gerçekten son dönemlerde bu savaşlarla beraber ülkelerin en çok dikkat ettiği alanlardan, sektörlerden bir tanesi. Ama burada deneyler olduğu için, yani burada bir teknoloji üretiyorsunuz ve bu teknolojiyle hemen yarın para kazanmıyorsunuz. Bunun bir süreci var ve bu süreçte gerçekten sabırlı olmak lazım. Yani sektör çok hızlı büyüyor parasal anlamda çünkü çok fazla yatırım var. Evet, farklı teknolojiler üretiliyor, evet, ama bu kısa bir sürede olma, olmuyor arkadaşlar. Yani bunu demek istiyorum. Burada da o sektöre, o şirketlere yatırım yapan bu tarz fonlardan e, çok kısa vadede güzel kazançlar beklemeyin. Kendileri de zaten bakın burada gelip mutlaka okumanızda fayda var. Değişken fonun stratejini sizlere anlatmış. Yani burada ne diyor? Havacılık, uzay ve savunma alanlarında gelişen teknolojiler Artan stratejik işbirlikleri ve yükselen kamu harcalama, kamu harcamaları ile beraber ortaya çıkan uzun vadeli küresel büyüme potansiyeline yatırım imkanı sunmayı hedefler. Demin ne söyledim sizlere, bakın yükselen kamu harcamaları demiş. Yani devletlerin aslında artık tamamen e, savunma sanayine, yani bu uzay ve havacılık sektörlerine döndüğünüz kendileri de ne yapmışlar? Bizlere belirtmişler. Peki bu fon içerik olarak nelere yatırım yapıyor? Gelin hep beraber ona bakalım. yüzde altmış beş Nasdaq demiş, yüzde otuz beş BIST teknoloji ağırlık sınırlamalı endeks demiş. Yani bizim bu fonumuz ağırlıklı olarak yurt dışındaki uzay ve havacılık, aynı zamanda savunma sanayisindeki şirketlere yatırım yapıyormuş. Alış ve satış valörü de ne yapacaktır? Değişik, değişecektir. Siz aynı zamanda burada bu fona yatırım yaparsanız mutlaka bir vergi ödeyeceksiniz. yüzde beş, yüzde onluk bir vergi mutlaka alınacaktır sizlerden. Aynı zamanda dolar bazlı da kazanacaksınız. Bunu da unutmayalım. Sonuçta yüzde altmış beş Nasdaq'ta bir yatırımı olan fonun, nasıl söyleyelim, T L alıp sizlerden dolar alarak bu şirketlere yatırım yapmasını biliyoruz. Ondan dolayı hem dolar yükselirse dolardan, aynı zamanda şirketler de yükselirse dolar bazlı şirketlerden de kazanacaksınız. Burada değişken fon yatırım hedefi nedir diye belirtmişler. Ne diyorlar? Fon yerli ve yabancı havacılık, uzay ve savunma alanında faaliyet gösteren şirketlere yatırım yaparak bu sektörlerdeki teknolojik gelişmeler ve ekonomik büyümeye paydaş olma imkanı sunar. Yani aslında şunu söyleyebiliriz. Biz genel itibariyle ne diyoruz hep zaten? Bir fon alıyorsanız bu fonu uzun vadeli tutmaya e, çabalayacaksınız. Yani her gün fonun getirisine bakmak, her gün fonun içeriğine bakmak çok fazla bir bence anlam ifade etmiyor. Çünkü fonlar da bir yatırım enstrümanı. Yani kısa vadeliden ziyade biraz daha uzun vadeli olaya bakmak fon için iyi olacaktır. Burada da yatırım hedefini görüyorsunuz. Bakın uzun vadeli sürdürülebilir büyüme hedefiyle diye özellikle bahsetmişler iş imkanı anlamında. Yine kazanç imkanı içinde dediğim gibi bu fonda da bir uzun vadeli bekleyiş, videonun en başında da söyledim, sizler için iyi olacaktır. Çünkü sektörün kendisi büyüyen bir sektör ama uzun vadeli biraz daha zaman isteyen bir sektör diyebiliriz. Burada hangi sektörlere yatırım yaptıklarını bakın sizlere göstermişler. Yani aslında geleceğin gerçekten en önemli sektörlerinden bir tanesi bu sektör olacaktır. İnsanlı ve insansız hava araçları, uzay havacılığı ve uydular, uzay bazlı iletişim ve görüntüleme teknolojileri gibi bakın burada farklı sistemlere, farklı sektörlere yatırım yapan bir fon olduğunu görüyoruz. Ben bu fonu gerçekten çok beğendim. Çünkü e, diğer fonlara nazaran biraz daha e, çeşitliliği çok güzel bir fon. Hani bu tarz fonları yakalamak sizlere güzel kazançlar getirebilir. Ama ne diyoruz? Bu fonu kendiniz de mutlaka yakından takip edeceksiniz. Avantajlarını yazmışlar. Bakın tek işlemle dünyadaki farklı borsalarda işlem gören şirketlere tek fon ile yatırım yapabilirsiniz. Aslında benim fonlarda gerçekten sevdiğim en önemli nokta bu. Yani siz bir sektörü seviyorsunuz, yakından takip ediyorsunuz ama Dünyadaki o sektörde bulunan şirketlere e, ya da şirketleri tam olarak bilmiyorsunuz. İşte bu tarz fonlar sizlere bu şirketlere yatırım yapma imkanını sunuyor. Birazdan bakın fiyatını da göreceksiniz. Şu an açılış fiyatı bir T L. Hani bu daha da yükselebilir. İlk başta yani yeni bir fon olduğu için fiyatta yükseliş görebiliriz ama biraz daha durulduğu zaman bu fonlar portföyde güzel fiyatlarla bulunabilir. Sonuçta çok cüzi miktarlarda bu, bu tarz yerlere yatırım yapan, bu tarz işler yapan şirketlere ne yapıyorsunuz? Ortak oluyorsunuz. Bu çok güzel bir şey diyebilirim. Şimdi burada birim fiyatını paylaşmışlar. Bakın alım ve satış valörü ne dedim? T üç, yani içerisinde yüzde altmış beş Nasdaq olduğu için alış ve satış valörü bire üç bin olması gayet normal. Fonun risk değeri de yedi. Yani hisse senedi yoğun fonu gibi düşünebilirsiniz. Fon profili yüksek bir fon diyebiliriz. Peki takas üzerinden bakalım. Yani Tefas üzerinden baktığımız zaman fonun şu anki açılış fiyatı bir T L. Fon toplam değeri şimdiden seksen iki milyona yaklaşmış. Yatırımcı sayısı da bakın dokuz bin. Hani bu tarz fonlarda dediğim gibi biraz daha uzun vadeli olaya bakabilirsiniz. Emin olun buradaki fon toplam değeri ve yatırımcı sayısının da giderek arttığını mutlaka göreceksiniz. Pay adedi de gerçekten çok cüzi miktarda seksen iki milyona yakın bir pay adedi var. Bunun önümüzdeki dönemlerde tabii ki fonun getirisiyle beraber fiyata yansıdığında göreceksiniz. Bakın burada fon varlık dağılımı biraz ilginç. Hani ilk etapta yüzde elli altı yani yüzde elli yedilik bir mevduatta duruyorlar. Ben eminim fon yöneticileri bir fırsat bekliyordur. Hani buradaki mevduattan çıkıp tekrar o şirketlere girmek adına onların da hani yönetici ekibe güvenmekte fayda var, bir bildiği vardır diyoruz. yüzde yirmilik bir hisse senedine giriş yapmışlar. yüzde yirmi birlik de yabancı hisse senetlerinde olduğunu görüyoruz. Ben kap bilgi adresine gelip baktığım zaman içerik olarak daha hangi şirketlere yatırım yaptıklarını göremedim ama son beş bildirime gelip baktığınızda sizler burada önemli gördüğümüz bakın izahname ve şemsiye fon üç tüzüğünü, yatırımcı bilgi formunu mutlaka okuyun. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Fondan beklenen ilk beş periyodik bildirime gelip baktığımız zaman yakın zamanda fon portföy dağılımında ne yapacak bizlere açıklayacak. O zaman yine başka bir videoda bu içerikleri de kontrol ederiz, şirketleri de kontrol ederiz. Genel anlamda biraz toparlayacak olursak ben fonu gerçekten beğendim. Yani diğer fonlara nazaran gerçekten yatırım perspektifi biraz farklı. Sektör de gayet güzel bir sektör, potansiyeli yüksek bir sektör. Biraz daha ne diyoruz? Sabırlı olmakta, uzun vadeli olaya bakmakta fayda var. Ve tabii ki kesinlikle bu videodan sonra lütfen kendi araştırmalarınızı da yapın. Eğer yaptıysanız da bize yorumlarda belirtin. Bu fonlarla ilgili ya da bu fonla alakalı e, neyi eksik buluyorsunuz, neyi artı buluyorsunuz? Bizlere belirtirseniz de ne deriz? Ne dedik? Seviniriz. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.